Türkiye'de bir üniversite ilginç bir uygulamaya imza atmaya hazırlanıyor. Medipol Üniversitesi Hukuk Fakültesi bünyesinde bir de hukuk laboratuvarı kuracak. Bu merkeze hukuki sorunları olanların başvurması, öğretim üyesi ve öğrencilerin de bu sorunlara çözüm üretmesi öngörülüyor.
İstanbul'daki Medipol Üniversitesi ilginç bir uygulamayla gündemde. Üniversitenin yeni açılan hukuk fakültesinde bir de hukuk laboratuvarı hizmet verecek.
Tek bir binada faaliyete başlamış olmamıza rağmen bu binadaki şartlarımızı zorlayarak bir araştırma laboratuvarı kurduk. Şu anda küçük çaplı bir araştırma laboratuvarı. Ancak buna rağmen bu araştırma laboratuvarımızda TÜBİTAK destekli e, sinir hücresi kültürü kursu açtık e, Türkiye'deki akademisyenlere. Ve Eylül ayında e, bu konuda Türkiye'nin çeşitli yerlerinden akademisyenler Medipol Üniversitesi'nde bu e, kültür e, kurslarına gelecekler.
Hukuk laboratuvarı öğrencilere ileride karşılaşabilecekleri sorunları tanıma fırsatı verecek. Başvuranlara danışmanlık hizmeti sunacak olan hukuk laboratuvarı sayesinde öğrencilerin erken deneyim sahibi olması amaçlanıyor.
Hukuk öğreniminin öğrenciye dört sene boyunca çok çeşitli alanlarda bir bilgi birikimi sağlayacağını ve bir analitik düşünce alışkanlığı kazandıracağını düşünüyoruz. Hukuk fakültesinin e, met-, mez-, bitiren öğrencilerimizin hem hakimlik, savcılık, e, avukatlık gibi pür hukuk alanlarında hem de danışmanlık, yöneticilik gibi, e, kamu ve özel sektör yöneticiliği gibi alanlarda önemli bir gelecek hazırladığını düşünüyoruz. Bu sebeple hukuk fakülteleri Türkiye'de çok ilgi gören fakültelerdir. Biz de arzu ediyoruz ki Medipol Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunları ileriye yönelik tam bir hazırlık içerisinde, e, mezun olsunlar.